Ulusal yas veya milli yas. Bir ülkenin halkının büyük bölümü tarafından yerine getirilen yas tutma ve anma eylemlerinin gerçekleştirildiği gün. Bu günler o ülkeden veya başka bir yerden önemli bir kişinin veya kişilerin ölümü, cenazesi veya bunların yıl dönümü nedeniyle hükümetler tarafından ilan edilir. Peki bu önemli kişiler arasında terör örgütü lideri olan bu adam var mı? Evet, <laughs> maalesef ki var. Bir düşünün ki Abdullah Öcalan öldüğü zaman bazı ülkeler milli yas ilan ediyor. Bu durumda gerçekten ne hissederdiniz? İçinizi öfke ve kin kaplardı değil mi yani haliyle? Peki şimdi sizlere sorarım. Onca masum sivili acımasız bir şekilde katleden bir örgütün lideri olan bu adam sırf öldü diye biz niçin milli yas ilan ediyoruz? Bakınız şimdi beni saçma sapan ya sen Filistin düşmanısın, sen İsrail'e destekliyorsun diye saçma sapan ithamlarla suçlamayın. Keza ben İsrail'in de masum insanları katletmesini hiçbir şekilde desteklemiyorum. Ancak sonuca baktığımız zaman iki tarafta sivil insanları katletti. Haliyle benim bu durumda herhangi bir tarafı desteklemem mümkün değil. Yani ikisini de desteklemiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla Türkiye Hamas'ı destekliyormuş. Ve sırf bu sebepten dolayı da Hamas'ın lideri öldürüldüğü için koskoca ülkede milli yas ilan edildi. Burada bizi ilgilendiren bir durum var mı? Elbette yok. Ülkenin iç işlerinde, dış işlerinde ilgilendiren herhangi bir durum yok burada. Ha kendince yas mı tutmak istiyorsun? Tut o zaman kardeşim, bana ne? Katil bir insan için yas tutacaksan ben sana burada karşı çıkamam. Ama sen eğer gelip de böyle saçma sapan bir sebep için koskoca bir ülkenin yas tutmasını istersen işte ben buna tepki gösteririm. Ya bir kere sen kimsin de benim ne zaman yas tutup ne zaman yas tutmayacağıma karar veriyorsun? Bakın burada şey diyenler de olacaktır illa, işte sen yas tutma kardeşim bize ne, biz yasımızı tutacağız falan. E tamam, yasını tutabilirsin zaten, sana karışan yok. Ama milli yas dediğimiz şey ülkece hepimizi kapsayan bir şey. Yani bu durumda sen bana kalkıp da ya biz yas tutacağız bize karışmayın falan diyemezsin. Çünkü sen zorla bize de yas tutturuyorsun bu durumda. Bir de ben şunu anlamıyorum. Ulan 34 şehit verdiğimiz gün yas tutmadık da Hamas'ın lideri öldürüldüğü için gerçekten yas mı tutacağız biz? Buna gerçekten gönlünüz el veriyor mu lan? Ki büyük ihtimalle bugün Instagram'ın kapatılmasının en büyük sebeplerinden birisi de buydu. Bildiğiniz gibi bu adam hakkında herhangi bir paylaşım yaptığınız zaman Instagram sizin gönderinizi direkt olarak kaldırıyor. Çünkü bu adam terör örgütünün lideri. Instagram bunu yaptığı için de Türkiye bunu bir sansür olarak gördü ve Instagram'a sansür uygulama kararı aldı. Instagram'ın ne zaman açılacağı halen daha belli değil. Yani kısacası dostlarım, gerçekten şaka yapmıyorum şu anda ama elin teröristi vuruldu diye hem milli yas ilan edildi hem de Instagram'a erişim engeli getirildi. Bak siz düşünün. Böyle bir senaryo başka hiçbir ülkede gerçekleşemez yani. Bunu da kimseye kaptırmadık. Ya arkadaş bu adam nasıl oluyor da kendi başına kimseye danışmadan koskoca bir ülke için milli yas kararı verebiliyor? Oğlum milli yas kararı öyle gözünüzde küçültebileceğiniz bir durum değil lan. Ya koskoca bir ülkenin yas tuttuğunu iddia ediyorsunuz sonuçta. Bizim adımıza konuşuyorsunuz yani. Ve kimse kusura bakmasın ama bu adam her ne kadar cumhurbaşkanı olsa da benim adıma bu kadar fazla karar vermesi benim hoşuma gitmiyor lan. Ben bu durumdan artık gerçekten çok sıkıldım. Ne yiyeceğime, ne içeceğime, ne izleyeceğime, ulan adam her şeyime karar veriyor. Bunun adı artık hükümet değil, bunun adı başka bir şey. Ayrıca şunu söylemeden de geçmeyeyim. Bugün Instagram'ın kapatılması demek bizi günlük 2 milyar TL zarara sokacak demek. Yani siz düşünün, bizi hiçbir şekilde ilgilendirmeyen bir adam sırf öldü diye hem Türkiye'deki bütün kutlamalar iptal edildi, hem bazı resmi kurumlar işlerini erteledi, hem Instagram kapatıldı ve sırf bundan dolayı 2 milyar TL zarara girdik, hem de ülkedeki tüm bayraklar yarıya indirildi. Aranızda gerçekten bu adam için ciddi ciddi yas tutanlar var mı bilmiyorum ama kimse kusura bakmasın, ben yas mas tutmuyorum. Beni kimse de zorla benim ülkemden olmayan bir insan için zorla yas tutturtamaz. Ülkede sanki yeterince problem yokmuş gibi dışarıdan başka problem ithal edemem. Kimse kusura bakmasın. Zaten bundan önce de hatırlarsınız ki İran Cumhurbaşkanı için mi ne 3 gün falan yas ilan edilmişti. Ulan hiç utanmanız yok değil mi? Şu iki insan şehit edildiği gün tonla iftira atmıştınız. Bu ikisi Türk askeri değildir demiştiniz. Terör örgütünün bir parçası demiştiniz. Ve daha sonrasında yalanlarınız ortaya çıktığı zaman da milli yas ilan etmemiştiniz. Ama elin insanları yüzünden her gün milli yas ilan ediyorsunuz. Yazıklar olsun size. Benim daha fazla diyecek bir şeyim yok. Gerçekten yas tutmak istiyorsanız eğer lütfen mantıklı şeyler için yas tutun. Bizi ilgilendirmeyen konularla işimiz olmaz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.